Tamam, bu bitti. Al, bardağı da yıkayalım. Hah, süngeri al. Dök şimdi. Yepyeni bir oyuncak. Hadi açalım. Çek buradan anne. Aa, burada neler varmış? Bunu da çıkar. Aa, bir sürü şeyler var. Al, çıkar içinden. Al bakalım. Evet, bardaklarımız. Burada da bardak var. Tabaklarımızı çıkaralım. Rengarenk. Bu ne? Çatal.
Taşı.
Çatal. Deterjan.
Gidersen.
Evet. Çatal.
Taşı.
Kaşık.
Kaşık.
Aferin. Bıçak.
Uşak.
Evet. Bir tane daha bıçak.
Kaşık.
Peki bu ne? Kaşık.
Kaşık.
Aferin. Burada ne varmış? Da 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 dan. Ah, çok güzel. Bunu ne yapalım? Buraya koyalım değil mi? Yerleştirelim. Lavabomuz hazır. Bunu bastır anneciğim burada. Evet. Bu neydi? Kaşık.
Kaşık.
Kaşığı bak böyle asıyoruz. Gel bakalım, asalım. Al bunu da sen as. Kaşık. As.
Kaşık.
Aferin kızım. Peki bu ne? Bıçak.
Uşak.
Bıçak, evet. Ters. Çevir. Buradan asıyoruz. Evet. Çevir. Böyle. As şimdi buraya. Evet. Peki bu neydi? Çatal.
Taşı.
Böyle al bakalım. Aferin. Burada yerimiz bitti. Buraya koyalım mı? Hadi böyle yap. Sen de koy. Bu ne kızım? Bardak.
Bakı.
Bardakları buraya koyalım mı? Al sen de bunu koy. Yeşil bardak.
Şık.
Baka.
Evet, koy bakalım. Burada da iki tane bardağımız var. Ay, sen de çıkar.
Oy.
Oy, evet. Koy hadi buraya. Evet. Bunlar ne? Tabak.
Baka.
Tabak. Tabakları koy, yıkayalım biz, tamam mı? Bunlar burada dursun, yıkayalım. Bu neydi? Deterjan.
Gidersin.
Deterjanı buraya koy. Dik koyalım. Evet. Burada yiyecekler varmış. Bunu keselim mi kızım? Al bıçak alalım. Kes. Nereden kesiyoruz? Evet. Aferin. Bu biber.
Bye bye.
Evet. Kes. Oo, hadi hadi hadi. Evet. Alkış Mira'ya. Bu ne? Mantar.
Mother.
Kes bakalım. Yiyelim mi kızım? Hadi kes. Evet. Aferin. Bunu tabağa koyalım. Tamam, bunu da keselim. Kes. Oo, bir sana bir bana. Biberi de keselim. Bu neydi? Biber.
Bye bye.
Evet.
Uşak.
Evet, bıçak. Aferin. Yiyelim mi mama? Sen de yiyecek misin? Al. Al ye hadi. Su içmek ister misin? Hadi içelim. Ellerine sağlık. Bunları ne yapalım biliyor musun? Kenara koyalım.
Oy.
Yıkayalım artık değil mi tabaklarımızı? Pis kalmasın. Ben su getiriyorum, bekle. Evet. Tut bakalım bardağı. Gel beraber koyalım. Hop. Aferin. Mira. Hadi yıkayalım. Bas buraya. Aa, suyumuz akıyor. Nasıl yıkayacağız biliyor musun? Önce bunu bir ıslatalım. Ha, kirlerini alıyorsun önce, tamam. Bırak. Deterjanımızı dökelim mi? Tut bunu. Tut. Dök deterjanı. Dök.
Tamam. Bak. Mira. Böyle yıkadım. Duruladım. Ve koydum buraya. Al sen de yap.
Iki.
Aferin. Durula ve yerine koy.
Tiga.
Evet. Koy. Onları da yıka hadi. Tamam. Bu bitti. Al. Bardağı da yıkayalım. Heh. Süngeri al. Dök şimdi. Dök içinden. Bak böyle ne yapıyoruz? Yıkayalım. Süngerle yıka. Kirleri çıksın. Dök tekrar. Dök kızım. Tertemiz oldu. Pırıl pırıl. Tamam. Dök. Buraya koy şimdi bardağımızı. Ama boşa su akıtmayalım değil mi? Su israf oluyor. Hadi buraya koy. Çatalımızı, kaşığımızı yıkayalım. Bitti. Al bunu. Şimdi bunu yıka. Deterjan dökelim mi biraz? Yıka. İçine koy. Oraya değil ama buraya koyacağız. Bak burası. Bak böyle yıkayalım hadi. Onu da yıka. Süngeri al eline. Evet. Oh, çok güzel. Süngerle bir de. Çok güzel. Aferin sana. Tamam, bunu koyalım buraya. Süngerle yap. Yıka hadi. Heh. Böyle. Kirleri çıksın. Koy buraya. Asalım buraya anneciğim. Koy. Diğer kaşığı al hadi. Koy bunu oraya. Tamam. Bunu da koyalım. Onu da yıka. Süngerle yıkıyoruz. Yap böyle. Güzel mi? Mira. Güzel mi anneciğim? Hı? Şşt. Çok odaklandım. Saatlerce oynarsın artık.
Ah, sular mı kesildi? Ha? Nereden açıyorduk suyu? Bir daha. Olmadı. Bir kere bas. Evet, tekrar geldi su. Süngerimizi unutma ama. Al. Evet, meyveleri de yıkayalım. Al, bunları da yıka. Yıkamadan yemiyoruz. Al bakalım. Tamam, bu da bitti. Ama bitti kızım. Bunu da yıka hadi böyle. Tamam, sonra yıka o zaman. Harika bir oyuncakla yine bir aradasın. Görüşmek üzere.